5 Haziran Dünya Çevre Günü nedeniyle belediyemiz ve Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüz tarafından düzenlenmiş olan programa hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce yürüyüşte çocuklarımızın da dediği gibi
Çevre bizim evimiz, kirletmeyiniz.
dünya bizim evimiz, kirletmeyiniz, çevre bizim evimiz, kirletmeyiniz dedikleri slogan çok hoşumuza gitti. Evet, temiz bir çevre insanlık için önemli görevlerden birisi. Temiz çevre, temiz toplum demek, temiz şehir demek, temiz gıda demek, temiz su demek, temiz hava demek. Onun için bu günü anlamlı buluyoruz. Belediyemiz bünyesinde de Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürlüğü'nün kurulmasıyla birlikte bu tür etkinliklere daha da ağırlık vermeye başladık. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün ve bu hafta inanıyorum ki bir farkındalık oluşturmak üzere, özellikle çocuklarımız başta olmak üzere hepimize ciddi anlamda bir ders olacak. Çünkü yaşadığımız son birkaç gündeki yağışlar da gösterdi ki toplumların refahı çevrenin, şehrin ve bu şehirde yaşayanların gelecek nesillere iyi bir vatan bırakmasıyla mümkün. Çok yapılacak işimiz var. Tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızın birlikte çalışarak daha temiz bir dünyaya, daha temiz bir Türkiye'ye ve daha temiz bir Kütahya'ya kavuşması için canla başla çalışacağı bir dönemdeyiz. Ben bir kez daha haftamızın hayırlı olmasını, günümüzün hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen tüm yetkililere ve çalışanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı da sizleri saygıyla selamlıyor. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Güzel ve iyi bir yarına kazanmak için çevreyi temiz tutalım. Herkes kendi sorumluluğunu yerine getirsin diyerek sözlerime son veriyorum. Kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.